Onlara elde etmek istiyor. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا bihi şüphesiz ona iman ederler. وَعَزَّرُوهُ hürmet ederler. وَنَصَرُوهُ ve ona yardım ederler. Tamam mı? Ebu Bekir gibi ve diğerleri. Tamam mı? فَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذ۪ي اُنْزِلَ مَعَهُ Onunla beraber indirilen nura, yani Kur'an'a tabi oldular. Yardım ederler, hürmet gösterirler, hakkıyla ona iman ederler, getirmiş olduğu Kur'an'a iman edenlerdir. Tabi olanlardır. Tamam mı? İşte ulaike humul muflihun. Bunlar kurtuluş erenlerin ta kendileridir. Demek ki sallallahu aleyhi ve sellem iman etmeyen asla kurtuluş ehli olanlardan olmayacaklardır. Demek ki burada kurtuluş Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmekle olur. E hocam bunlar da Allah'ın rububiyetine iman ediyorlar. İşte bazıları diyorlar ya, işte liderler öldü gitti. Yahudi Hristiyanlar onlar da Yüce Allah'ın rububiyetine iman ediyorlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iman etmiyorlar. Ne yapacağız? Gece gündüz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sövüyorlar. Kur'an yakıyorlar. Müslümanları öldürüyorlar. Nasıl olur da Efendimiz'e iman etmeden bunlar cennete girecek? Hı? Nasıl? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmekle emrolundu bunlar. Ulaike humul muflihun. Demek ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmedikleri müddetçe müflih olanlardan sayılmayacaklardı bunlar. Sayılmayacaklardır. Böyle bileceğiz. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ اِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ اِلَيْكُمْ جَمِيعًا. Ey insanlar! Bu ayet Mekke'de inmiştir. Ya eyyühen nas ayetleri geldiği zaman, öyle okuduğun zaman ya eyyühen nas, bilin ki bu ayet Mekke'de nazil oldu. Ama ya eyyühellezine amenu ayeti duyduğun zaman, okuduğun zaman bilin ki Medine'de nazil oldu. Elhamdülillah. Çünkü Medine'de iman sahabenin kalbine tam yerleşti. Mekke'de öyle değil. O açıdan ayetler ya eyyühen nasu gördüğün zaman Mekke'de, ya eyyühellezine amenu Medine'de nazil olmuşlardır. İşte inni Resulullah ileykum cemi'a. Allah tarafından göndermiş olan hepinize ben Allah tarafından bir Allah'ın elçisi olarak gönderildim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah. İşte o Allah ki Ellezî lehu mulkus semavati vel ard. Beni gönderen o Allah ki göklerin ve yerlerin hükümdarlığı O'nundur. Mulkus semavati vel ard. Yani mülk O'nundur, kudret O'nundur, irade O'nundur, meşiyet O'nundur, her şey O'nundur. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa hepsi O'nundur. Lehu mulkus semavati vel ard. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şey O'nundur, tamam mı? Evet. La ilahe illahu. Ondan başka hak ilah yoktur. Yani ilah aramayın ha. Yegane sizi yoktan var eden Allah'tır sadece. Fareler taparlar, ineklere taparlar, putlara taparlar. Nerelere taparlar? Yok, çok şeyler taparlar var. İşte günümüze kadar bile insanlar ilah arıyorlar. İşte öyle insanlardan olmayın. La ilahe illahu. Ondan başka hak ilah yoktur. O Allah ki yuhyi ve yumit. Öldüren de dirilten de kendisidir. Yaratan ve yaşatan olduğu gibi öldüren de dirilten de ondan başka kimse değildir. Madem ki değildir, o zaman el haliku li hadihil eşya huvel mustahakku lil ibade. Bu eşyaları yaratan kim ise hakkıyla ibadete layık olan ondan başka kimse değildir. O da Allah'tır. Tebareke ve Teala. Bismillah. Elhamdülillah. Evet. Yuhyi ve yumit. Feaminu billah.